Herkese merhaba. Bugün DİA Token nedir? Onun hakkında konuşacağız. Konuşmadan önce kendi yorumumu eklemek istiyorum. Öncelikle fiyatına baktığımız zaman sıfır nokta seksen sent civarlarında bir fiyatı bulunuyor. En yüksek fiyatına da beş nokta yetmiş dolar civarında ulaşmış bir tokenden bahsediyoruz. Dolaşımdaki arzına baktığımız zaman altmış beş milyon dolaşımda arzı bulunuyor. iki yüz milyonda maksimum arzı bulunuyor. Birçok borsadan da temin edebilirsiniz. Bir Web üç sıfır projesi. Benim bu tokende şahsi fiyat düşüncem açıkçası Web üç sıfırların bir iki yıl içerisinde kripto piyasasına entegre olmasıyla beraber otuz ila altmış dolar civarında bir fiyatının olacağını düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber şimdi dilerseniz DİA nedir ona geçelim. DİA piyasa aktörlerinin güvenilir veriler elde etmesini, tedarik etmesini ve paylaşmasını sağlayan açık kaynaklı bir Oracle platformudur. DİA veri analistlerini ve veri kullanıcılarını bir araya getirmek için bir finansal akıllı sözleşme ekosisteminde açık finansal veriler için bir ekosistem olmayı amaçlıyor. Genel olarak DİA, çeşitli kaynaklardan elde edilen zincir dışı veriler ile çeşitli finansal dApp'lerden oluşturmak için kullanılabilen zincir üstü akıllı sözleşmeler arasında güvenilir ve doğrulanabilir bir köprü sağlıyor. DİA platform yönetişim belirtecidir. Şu anda E R C yirmi Ethereum protokolünü temel almaktadır. DİA Derneği Paul Claudius, Michael Weber ve Samuel Burak lider olsa da bir düzine insandan oluşan bir grup tarafından ortaklaşa kuruldu. DİA finansal veriler Wikipedia'sı olmayı hedefliyor. Özellikle DeFi olmak üzere finansal ve kripto dünyasında tarihli doğrulanmış erişilmesi zor veriler sorununu ele alırken kullanıcıların açık kaynaklı doğrulanmış veri akışlarının akışını sürdürmeleri için bir finansal teşvik sistemi aracılığıyla çözmeyi teklif ediyor. DİA mevcut kehanet tasarımının şeffaf olmadığı, ölçeklendirmesinin zor olduğunu ve saldırılara karşı savunmasız olduğunu savunuyor. DİA yönetişim belirteci veri toplama, veri doğrulama, yönetişim kaynaklarında oylama ve platformun gelişimini teşvik etmek için fon sağlamak için kullanılacaktır. Kullanıcılar platformda yeni veriler görünmesini teşvik etmek için DİA belirteçlerini stake edebilir. Evet, DİA videomuz bu kadardı. Bu videoda herhangi bir yatırım tavsiyesi bulunmamaktadır. Sadece kendi kişisel düşüncelerim ve kendi kişisel bilgilerimi aktarıyorum. Son olarak herkese iyi günler diliyorum.